Selamun aleyküm dostlar, hoş geldiniz. Ülkemiz Türkiye'den ve tüm dünyadan son gelişmelerle karşınızdayız. Kardeş ülke Azerbaycan Savunma Bakanlığı'na ait İlyushin yetmiş altı kargo uçağını görmektesiniz. Uçak Romanya'ya gidiyor zannediyorduk fakat aniden Moldova hava sahasına yöneldi. Oradan da Ukrayna'ya gitti. Uçağın hiç durmadığını belirtelim. Burada Rusya'nın Ukrayna'ya giden askeri uçaklara ara ara izin vermemesi biliniyor. Fakat yine de ilginç bir rota olmuş çünkü yolun uzatıldığını görmekteyiz. Diğer haberlerimize bakalım. Libya'da, Suriye'de ve Karabağ'da Türk dronlarına karşı başarısız olan Rus savunma araçlarının Rus basınında eleştirildiği belirtilirken Rusya'dan ilginç bir hamle geldi. Rusya Savunma Bakanlığı'na bağlı Rus Savunma Endüstrisi askeri araçların hareket sırasında drone saldırısına karşı korunması için tasarlanmış gelişmiş multispektral kamuflaj sistemini duyurdu. Burada Azerbaycan'ın Karabağ'daki büyük askeri zaferi Rusları yeni arayışlara itti. Fakat günümüzde bunlar komik çözümler. Daha önce de otuz bir Ağustos iki bin yirmide Rusya Birleşik Arap Emirlikleri'ne gerçek Pantsir dışında savaş oyunları için şişme sahte Pantsir de satmıştı. Fotoğrafını görmektesiniz. Rusların gerçekten kafası değişik çalışıyor. Kıtalar arası balistik füzenin bile şişme balonu yapılmış. Yine daha önce Rusların bazı üslere şişme uçaklar koyduğu ortaya çıkmıştı. Ülkemiz tarafından çok sevilen siyah yemi olarak kabul edilen Pantsirlerin de şişme maketlerini görmektesiniz. Ruslar bu şekilde bir taktik uyguluyor. Eskiden olsa ta elli altmış yıl önce başarılı sayılabilecek bir taktik zaten sık sık kullanılıyordu. Fakat artık günümüzde kızılötesi sistemler sayesinde bunların bir önemi kalmadı. Türkiye ile Mısır arasında yeni döneme parlamenter diplomasi hamlesi ekleniyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi Mısır Dostluk Grubu Başkanı İsmet Yılmaz, Mısır ile yürütülen parlamenter diplomasinin detaylarına ilişkin bilgiler verdi. Kendisi T R T Haber'e konuştu. Mısır ile yeni bir köprü kurulduğunu söyleyen Yılmaz, her partiden temsilcilerle bu grubu oluşturduk. İnşallah Mısır tarafında da bu platform oluşturulduğunda muhakkak ki kamu diplomasisinin yanında parlamenter diplomasiyi de hayata geçireceğiz açıklaması yapıldı. Diğer taraftan Dışişleri Bakanımız Mevlüt Çavuşoğlu'nun Mısır Dışişleri Bakanı Sami Şükrü ile görüşeceğini belirtti. Ben şahsen Mısır'la ilişkilerin gelişmesinin imkansız olduğunu görüyorum. Özellikle Mısır'ın Yunanistan'la, Birleşik Arap Emirlikleri ve Güney Kıbrıs'ta sürekli görüşmesi, sürekli ortak askeri tatbikatlar yapmasından sonra ayrıca başta Kukla Sisi olmasından dolayı bunu imkansız görüyorum. Diğer haberlere bakalım.
Yunanistan basını endişeli, gelişmelerin habercisi başlığı kullanılırken işte Erdoğan'ın Mitsotakis'ten talep edeceği şey Yunan diasporası için endişe. Helenik Amerikan Enstitüsü Biden'a mektup yolladı. Haberi okuyorum. Başbakan Kyriakos Mitsotakis'in Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ile on dört Mayıs'ta Brüksel'de yapacağı görüşme göz önüne alındığında Yunan basını çok sayıda konudan bahsediyor. Yazana baktığımızda Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Kyriakos Mitsotakis'ten taleplerde bulunacağı belirtilmiş. Bu talepler Yunanistan'ın karasularını on iki deniz miline uzatmasından vazgeçmesi, Ege adalarının silahsızlandırılması, Sevilla haritasının geçersiz kabul edilmesi, Kıbrıs'ta iki devletli çözüm, bu konuların görüşüleceği belirtilmiş. Bunun üzerine Helenik Amerikan Enstitüsü Başkanı apar topar Biden'a mektup yollamış. Yine yazanı okuyorum. Sayın Larigakis'e göre Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın otoriter davranışı, Mavi Vatan doktrini, Ege ve Kıbrıs'taki zorlukları, Doğu Akdeniz, Libya, Suriye ve Nagorno-Karabağ yani Dağlık Karabağ'daki müdahalesi ve NATO bütünlüğünü baltalaması, Kuzey Afrika ve Balkanlardaki hegemonik bir rol kazanması Erdoğan'ın yeni Osmanlı emelleriyle İslam devletine dönüşünün örnekleridir şeklinde Yunanistan ağlamış. Bu nedenle yukarıda belirtilen tüm ihlaller hakkında düzeltici önlem alması için Cumhurbaşkanı Erdoğan'a baskı yapmanızı saygıyla rica ediyoruz. Uymazsa A B D hükümeti onun anlayacağı dilden cezai sonuçları açıklamalıdır şeklinde Yunanistan basınındaki haberi okuduk. Libya'dan özel bir haber İngiliz haber sitesinde paylaşıldı. The Times'ta haberi görmekteyiz. Yıllarca saklandıktan sonra Kaddafi'nin oğlu Seyfülislam Kaddafi diplomatlara ve gazetecilere erişim sağlayarak Aralık ayındaki seçimlere katılmayı düşündüğünü ve çok yakında halka açılmaya hazırlandığını belirtti. Sürekli aslında bu tarz haberler çıkıyor fakat kendisinin Rusya'da olduğu söyleniyor. Bir bakımdan Zintan'daki hapishaneden serbest bırakılmadı, hala orada diyenler de var. Çok sayıda tartışma söz konusu. Fakat kendisi Rusya destekli, bunu da belirtelim. Yani bizim açımızdan olumlu bir gelişme olmayacaktır. Seveni var mı derseniz şu an Libya'da kendisini sevenler var. Özellikle Kazazife kabilesinden dolayı Sirte bölgesinde hakimiyeti oldukça yoğun, seveni çok, sevmeyeni de çok. Zaten Libya'da birlik olmamasının başlıca nedenlerinden birisi de bu. Özellikle Misrata'da bulunan Türkler Kaddafi yaptıklarından dolayı sevmiyor. Diğer haberimiz, Etiyopya ile Rusya istihbarat ve güvenlik alanında işbirliğini güçlendirecek. Rusya tıpkı Çin gibi GERD, kısaca Büyük Etiyopya Rönesans Barajı müzakere çıkmasına Afrika Birliği öncülüğünde çözüm getirilmesini destekliyor. Etiyopya'nın iç işlerine müdahaleye karşı çıkıyor şeklinde Rusya iyi polis rolünü oynamış.
Bugün Savunma Bakanımız Hulusi Akar'dan açıklamalar geldi. Artık ben de inanın ki S dört yüz haberi yapmaktan bıktım. Sürekli aynı açıklamaları yapsak da Avrupa zaten gerçeği biliyor fakat işlerine gelmiyor. Hulusi Akar, NATO'nun önemi giderek artmaktadır. Bu nedenle ittifak daha da güçlendirilmeli. NATO'nun gerçek bir müttefiklik ruhu içinde çalışması sağlanmalıdır. S dört yüz tedariği ile ilgili muhataplarımızın teknik anlamda kaygısını ele almaya hazır olduğumuzu belirttik. Burada aslında bu konu önemli. Bilindiği gibi Dışişleri Bakanımız teknik bir görüşme olmayacağını duyurmuştu. Fakat bugün Hulusi Akar teknik anlamda da görüşme olabileceğini belirtiyor. Teknik anlamda kaygıların ele alınmaya hazır olduğu belirtilmiş. Makul ve mantıklı çözümler her zaman mümkün şeklinde bakanımızdan açıklamalar geldi. Diğer haberimiz, otoyol ve köprü işletmecisi İSA, İstanbul Boğazı Kuzey Bölgesi için gemilerden kaynaklı deniz kirliliğini algılama, takip ve analiz sisteminin geliştirilmesi projesiyle uzaktan algılama teknolojileri kullanılarak gemilerdeki kirliliğin tespitini yapacak. Burada dünyada iki devletin bunu açık denizlerde petrol platformlarındaki sızıntıları takip etmek amacıyla kurduklarını öğrendik. Norveç hükümeti Kuzey Denizlerinde, kardeş Azerbaycan hükümeti de Hazar Denizi'nde buna benzer sistemler kurmuş. Aslında boğazlarımızı kirleten gemiler bir şekilde takip ediliyor ama anlık bir tespit ve eşleşme olmadığı için bugüne kadar yakalanan gemi sayısı ya da cezalandırılan gemi sayısı istenildiği kadar yüksek değil, bir caydırıcılığı yok. Biz gururla söylüyoruz ki Türkiye'de, hatta dünyada bir köprü işletmecisi, otoyol işletmecisi olarak böyle bir sistem kuran dünyadaki ilk ve tek işletmeyiz şeklinde kendilerinden açıklamalar gelmiş. Deniz demişken Van Gölü'nden bahsedelim. Su seviyesinin azaldığı Van Gölü'nde binlerce yıllık mikrobiyalitler kıyıya yakın bölgede gün yüzüne çıktı. Van yüzüncü Yıl Üniversitesi Su Ürünleri Fakültesi Doktor Öğretim Üyesi Mustafa Akkuş, gölün derinliklerindeki tatlı su açıklarında oluşumu binlerce yılı bulan mikrobiyalitlerin büyük yapılar oluşturduğunu belirterek dünyanın farklı yerlerindeki mercanların boyu beş on metreyken Van Gölü'ndekilerin boyları otuz kırk metre. Yani gölün dibine indiğimizde adeta çiçek açmış ağaçlar gibi devasa mercanları görebiliyorsunuz. Bugünlerde Van Gölü sularının çekilmesiyle dünyanın en gizemli bu yapıları gün yüzüne çıktı. Görmek isteyenler için fırsat var şeklinde aslında üzücü bir gelişmeyi paylaşmış. Çünkü suyun çekilmesi ne yazık ki iyi bir gelişme değil. Diğer haberimiz, Irak'ın başkenti Bağdat'ta otuzdan fazla ülkenin katılımıyla düzenlenen yirmi üçüncü Uluslararası Bağdat Kitap Fuarı başladı. Yoğun güvenlik önlemleri altında gerçekleştirilen fuara Iraklılar ilgi gösteriyor. Türkiye ve Avrupa'dan da fuara katılım olduğu belirtilerek çeşitli alanlarda kitapların tanıtıldığı fuarın on gün boyunca süreceği açıklandı. Evet dostlar, çok sayıda gelişmeyi aktardık. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.